İstanbul'da E-Ticaret Sohbetlerindeyiz ve ulaşım partnerimiz Zipcar'la bugün yeni nesil ulaşımı konuşacağız.
Evet.
Yanımızda sevgili Alper Çuhacı var. Alper hoş geldin.
Hoş bulduk. Bize bu değerli ortamda yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz. Bugünkü etkinlikte herkese bir 400 TL değerinde değil mi, bir kupon veriyorsunuz.
Evet.
Aralık sonuna kadar herkes bunu, harika.
Evet, yıl sonuna kadar bütün katılımcılara sunduğumuz bir hediye diyebiliriz bunun için.
Harika, ne güzel. Güzel fırsat. Şimdi Zipcar'ı her yerde görüyorum. Anlamayanlar, bilmeyenler için nedir bu Zipcar? Ne yapıyor tam olarak?
Zipcar aslında geleneksel araç kiralama sistemini biraz daha mobilize etmek yönünde ilerleyen bir firma diyebiliriz. Her şey teknolojik aslında ilerliyor.
Süper.
Yani geleneksel araç kiralamada ne yaparsınız? İşte bir lokasyona gidersiniz, oradan birileriyle görüşüp bir form imzalayıp aracı teslim alır, tekrar o lokasyona götürmeniz gerekir.
Doğru.
Biz bu aracıyı kaldırıyoruz aslında. Kişiler bizim uygulamamızı indirdikten sonra haritada İstanbul ve Ankara'da şu an için iki ildeyiz şu anda.
İki illisiniz.
100 farklı lokasyonda araçlarımız bulunuyor bizim. Farklı segmentlerde, farklı modellerde, otomatik, manuel araçlarımız bulunuyor. Haritayı açtıklarında kendilerine en uygun lokasyondaki araçları kiralık durumuna göre hiç aracı olmadan direkt uygulama üzerinden rezervasyon yaparak araçları kiralama şansına sahip olabiliyorlar.
Süper.
Bir saatten bir haftaya kadar şu an için kiralama imkanları var.
Harika. Çok esnek yani, çok güzel.
Kesinlikle, yani herhangi bir aracı yok. Sadece araca binmeden önce bir fotoğraf çekme gerekiyor. Bu aracın güvenliğiyle alakalı. Siz aracı fotoğraflıyorsunuz. O gerekli prosedürleri yaptıktan sonra aracın anahtarı ve gerekli belgeleri zaten torpidoda bulunuyor. Her şey uygulama üzerinden ilerliyor aslında.
İstanbul'da çok noktada var mısınız merkezi yerlerde?
Tabii ki de birçok noktada var. Gelirken lokasyonu bir kontrol ettim ben. Şu an mesela buradan çıktığınızda bir dakikalık mesafede hemen karşımızdaki Radisson Blue'nun otoparkında lokasyonumuz mevcut ve birçok da aracımız orada çeşit çeşit bulunuyor aslında.
Aa. O zaman şimdi bugün de 400 TL kupon alan arkadaşlarımız hemen binip eğer müsaitliği varsa arabadan gidebilirler.
Kesinlikle öyle.
Harika.
İsterseniz uygulamamızdan biraz bahsedeyim. Lokasyonlardan aldığınız aracı, örneğin Radisson Blue'dan aldıysanız o aracı kullandıktan sonra tekrar aynı lokasyona getirip uygulama üzerinden kapatmanız gerekiyor.
Bırakmak gerekiyor.
Her şey bu kadar.
Zipcar bu arada yabancı bir uygulama değil mi? Yani yabancı bir menşeli bir şirket.
Evet.
Burada kim getirdi Zipcar'ı Türkiye'ye?
Zipcar aslında uluslararası anlamda ilk bu işi yapan firmalardan birisi.
Uluslararası.
Türkiye bunu Koç Holding bünyesinde geldi.
Koç Holding.
Şu an biz Otokoç'a bağlı bir şirket olarak devam ediyoruz. Ve 2018'den bu yana da faaliyetlerimizi sürdürüyoruz aslında.
Süper. Yani şunu diyebilir miyiz? Yeni nesil ulaşım istiyorsanız Koç Holding güvencesinde dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi Zipcar'la istediğiniz yere yolculuk edebilirsiniz. Şimdilik İstanbul ve Ankara'da ama ilerleyen zamanlarda farklı illerde olacaktır.
İlerleyen tabii lokasyonlarımızı geliştirmeyi düşünüyoruz ilerideki durumlara göre.
Harika. Bizim etkinliklere gelin efendim. Bakın Zipcar kuponlar veriyor.
Bir deneyimleyin, görün. Ne kadar böyle özgür olacağınızı göreceksiniz. Ne kadar bu işlerin kolay olduğunu göreceksiniz. Ondan sonra da bence buna alışınca böyle oluyor genelde bu işler. Deneyimleyince de kopamıyor insanlar.
Kesinlikle, yani buradaki en güzel şey aslında o kolaylık, yani herhangi bir aracı olmadan her şey uygulama üzerinden oluyor.
Değil mi? Doğru.
İnsanlar da bunun rahatlığına bir kere alıştıktan sonra zaten bizi bırakamıyorlar.
Tabii o aracı çıkınca da fiyatlar da çok daha farklı modellemelere gidiyor.
Tabii ki de yani daha uygun fiyatlar, yani çeşit çeşit aslında.
Daha uygun fiyatlara geliyor herhalde. Tabii.
Yani lüks segmentteki araçlar tabii o fiyata göre değerlenebiliyorlar. Yani daha uygun fiyatlı araçlarımız da var. Yani her bütçeye uygun aslında bir araç imkanı bulabiliyor kullanıcılarımız.
Bir sürü alternatif var. Harika. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Vallahi inşallah böyle herkese veririz kuponları.
Rica ederim.
Herkes kullanır.
İnşallah yani biz bugün bütün katılımcılara böyle bir imkan sunmak istedik. Denesinler, beğeneceklerine biz eminiz.
Mutlaka.
Bundan sonraki etkinliklerinize de yine destek olmak için elimizden geleni yaparız.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ayağına sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.